Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Supercell'in 3 oyununun denediğimin 3. bölümündeyiz. Şu anda yolda tadilat var. Yani duyuyorsanız özür dilerim. Ses kirliliği. Şimdi bu sefer Everdale'e gireceğim. Açtım oyunu. Yeni bir işaret çıktı üzerinde. Supercell yazısının. Ben de yani oyunu hep sizlerle beraber oynuyorum ilk kez. Okey diyelim. Tepeden ne geçiyor? Yarasaya benzer bir şey geçiyor. Sorun var. Anlayamadım. Evet arkadaşlar, ben bir şununla ilgileneyim. Şimdi videoyu kısa bir süre donduracağım.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, sorunu çözemedim, anlayamadım yani. Şu anda internette yavaş. Büyük ihtimal internetten bir sorun var. Yani bakmayın yukarıda internet tam gözüktüğüne. Yani değişik bir sorun var. Onun yerine Clash Mini ya da Clash Quest oynarız. Bir Clash Quest oynayalım o zaman. Açılıyor. Şuradan yükseltelim kartlarımızı. Bunu yükseltelim. Hayır. Elmas verdik ama neyse, yanlışlıkla oldu. Şimdi savaşa başlayalım. Biz neredeydik? Burada mıydık? Ah, buradayım. Burada yeni bir yere başlıyoruz. Başlayalım. Bu arada siz yokken oyunda birazcık değişik şeyler aldım. Mesela şu alev topu daha hiç denemedim. Hepsini yok etti. Şuradan bir tane okçuyu kullanalım. Çok heba etmeyelim. Olmadı mı? Şu barbar. Tamam. Şuradan prensi gönderelim. Duvarı yıksın.
Şuradan büyücü. Okçulara gönderelim, ölmesinler. Hı. Şuradan yıksın, barbarlar gitsin. Hı. Şuradan teker teker atmaya çalışıyorum. Hı, tamam. Şimdi şu prensler bir duvarı yıksın. Barbarlar gitsin. Tamam, hepsini yok edelim. Zaten son yerdeyiz. Direkt prensi yollayalım gitsin. Tamam. Birinci level gitti. Şimdi kutularımızı açalım. Hep iksir ve yıldız çıkıyor. Bir de para mıdır nedir onu anlayamadım oyun sisteminin. Yeni market açıldı artık. Market seviyesi. R5 elmas. Her şey elmasla satılıyor markette. Altınla satılan bölüm yok mu? Yok. Her şey elmas. Ne var markette? Ünlem işareti var da. Ne var? Alamam ben bunu. Ha, tekrar mı alacağız? Sürekli bedava şeyler veriyor. Şu altın ama yetmiyor. Tamam. Şuna başlayalım. Bir de burada boss var. Bu şart şeyin sonunda. Tamam. Şuradan prensler gitsin. Büyücüler atalım. Baya gittik. Şuradan okçu.
Barbarlar gitsin. Şuradan bir okçuyla hallederiz. Yok, iki tane gitti. Tamam. Şuradan prensler gitsin. Tamam, altınları aldık. Alev topu. Şuraya. Büyücüler. Tamam, büyücüler gitsin. Tamam, tam yetti. Bir tane fazladan vuruş attı ama. Şuradan prens gitsin, duvarı yıksın. Son yerde mi burası? Evet, son. Barbarlar gitsin o zaman. Tekrar barbarlar attı. Barbarlar azaldı. Prens. Büyücü. Tamam, aldık, barbarları alır. Tamam. Kutuları açıyorum. Gücünü yükselteceğimiz kart yok, tamam. Üçüncü bölümden sonra boss var. Ne kadarlık burası? Tamam. Önce şu prensler gitsin. Şey gitsin. Büyücü. Barbar. Tamam, önü de açmış olduk. Şuradan okçular öldürsün. Tek bir vuruş kaldı. Onu da barbar alsın. Alamadı. Ya. Prens alsın. Tamam. Tamam. Aldık orayı. Şimdi barbarlar gitsin. Böyle gitti. Okçular. Şurada alev topunu kullanmam lazım. Şuradan barbarlar gitsin. Büyücüler. Tamam.
Şimdi ne çıkacak? Kutu çıktı. İkinci seviye olacak artık. Alev top. Şuradan seviyeyi yükseltelim. Tamam. Bedava altın. Şimdi boss. Tamam. Kral Goblin. Önce barbarlar gitsin be. Şuradaki büyücüler gitsin. Barbarlar. Şuradaki prensler gitsin. Gitti o kısım. Büyücüler. Gitti. Okçular. Şöyle prens gitsin. Okçular. Şöyle barbarlar alır gibi. Boşa attı. Kaybettik. Tekrar deneyelim. Önce en baştan bir atalım bunları. Önce büyücüleri atalım. Prensler. Okçular. Büyücüler. Barbarları attık.
Şuradan önce burayı bir kurtaralım. Okçular. Barbarlar. Tamam, aldık. İkinci denemede aldık. Altın kutu verdi. Tamam. Dev açıldı. Yeni kutu açtık. Dev var. Büyücüyü yükseltelim. Bunlar ne? Kulüp var. Şimdi buradan daha bayağı yer var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer sevdiyseniz kanala like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.